Bak ikinci doz bekleyen kişi sayısı yapılıyor. Bakın bizim hedef nüfusumuzdan mı değiller aslında. Aşı yapılıyor. Bakın bizim hedef nüfusumuzdan mı değiller aslında. Aşı yapıyoruz aşıda. Abi bu şehrin en hızlı internetini biz kullanıyoruz ya. Şimdi 1500 kişi hiçbir şey değil yani. Şu an yaklaşık 100 filyasyon ekibimiz var. Bu ekiplerimiz aynı zamanda aşılama faaliyetlerine de katılıyorlar. Hem aşılama hem filyasyon çalışmalarında görev alıyorlar. Her ilçemizde de ayrı ekiplerimiz bulunmakta. Arkadaşlarımız özellikle son dönemde biz biliyorsunuz öncesinde normal popülasyonumuz 18 yaş üstü nüfusumuz ciddi bir oranda aşılanmıştı. Ortaokul ve lise öğrencilerimizin de aşı çalışmalarına başladık. Sayın Valimizin de katkılarıyla aşı olan çocuklarımıza hediyeler, teşvikler böyle bulunduk. Bu sayede öğrencilerimizde yaklaşık şöyle bir rakam verebilirim. %70'e yakın bir öğrencimiz de aşılanmış durumda şu anda. En azından ilk dozlarını tamamladılar. Sırayla da ikinci dozlarını oluyor çocuklarımız. Okullarda kampanyalarımız da devam ediyor. Aynı zamanda elimizde nüfus olarak kayıtlı olmayan yurt öğrencilerimiz var. Ciddi bir yaklaşık bu sene yaklaşık 3000 kadar bir öğrencimiz geldi. Onlara yönelik de özellikle akşam saatlerinde çocuklar okula yurtlarına döndükten sonra aşılama çalışmalarına devam ediyoruz orada da. Öncelikle bu iki senedir hem sağlık çalışanlarımız hem vatandaşlarımız sıkıldılar, yoruldular biliyorum. Bu Covid illetinden kurtulmamız için de bana kalırsa şu anda en önemli silahımız da aşı olduğu için bu bize mutluluk veriyor. Tabii ki şu anda havaların soğumasıyla beraber vaka artışımız çok yüksek bir seviyelere ulaştı. Ciddi sayıda günlük vakayla karşılaşıyoruz. Belki de birçok zamana göre çok yüksek rakamlar. Ancak şunu görüyoruz ki aşılamanın faydasını şurada görüyoruz. Vatandaşlarımız aşılı olduğu için hastalığı hafif atlatıyorlar. Çoğunlukla asemptomatik atlatıyorlar. Aşılı olan vatandaşlarımızdan biz yoğun bakıma yatış görmüyoruz. Hiç görmüyoruz diyebiliriz. Bunun faydasını görüyoruz. Yani bu vaka artışı bizim hastane yatışlarımıza yansımadı diyebiliriz. Özellikle vatandaşlarımızdan ricamız kış aylarının gelmesiyle beraber hani toplu alanlarda bulunmaya başladık. Kapalı alanlarda bulunmaya başladık. Özellikle maske ve mesafe kurallarına dikkat etmelerini, hani bu hastalığın henüz bitmediğini söyleyebiliriz. Tabii ki yoğun bakım yatışı görmüyoruz ama bir gün bile vatandaşımızın hastanede vakit geçirmesini istemiyoruz. Hastane yatışını istemiyoruz. Aşılı da olsak bazen ek hastalıklarımızdan ya da bilmediğimiz nedenlerle ötürü hastane yatışımız gerçekleşebiliyor. Hiç bunlarla karşılaşmalarını istemiyoruz. O yüzden önlemleri de bırakmamalarını tavsiye ediyoruz kendilerinden.